Sen ne yapıyorsun lan?
Lan mı?
Evet.
Sana ne oluyor?
Senin konuşma tavrın çok hoş değil gibi yalnız kanka, haberin olsun.
Ne yapıyorsun lan?
Bunlar toplanacak beyler, bizimkiler de gelsin söyleyeyim, bizimkiler de gelsin. Bunlar toplanacak, telsiz basıyor. Silah ne oluyor?
Devam devam devam, biri devam, biri devam.
İşimiz bu. Kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özlem.
Devam devam, geride adam, geride adam.
Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Baslan gaza. İşimiz bu. Kapandı güneş ve açıldı gözler.
Devam devam devam, biri.
Acıyanın anasını ben sikerim, vurun
Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Baslan gaza. Başlıyoruz bebek biz de come to party. Yumruklar ışıktan hızlıydı hani. Sağ sol aynen like Gökhan sanki. Hayırdır bebeler oldunuz panik. Buralar böyle silahlar hobi. Fark etmez mesafe her yerden Kobe. Değerime var denk sade bitcoin. Vallahi yakışır bir tane rol.
Ya kanka sen nereye gidiyorsun ya?
Keke rahat ol kendini germe. Varsa yürek bana hakkımı verme. Yolum diken bak peşin söyleyeyim.
Kanka siz nereye gidiyorsunuz?
Ayağını seviyorsan boş yere gelme.
Kanka siz ne yapıyorsunuz ya?
Vur patlasın çal oynasın. İşimiz daha çok paydos olmasın.
Eşeklere bak baba, eşeğe bak baba.
Kankaların sana dememiştir, ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın.
Oo kanka ne yapıyorsun?
Eller dolu.
Aptal eşekler.
Yazarım ben bitmez konu. Getto cidden sorun. 2 metre tabut herkesin sonu. Elle maske, gözde gözlük, yazıyorum pat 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 kafa sözlük. İniş ve çıkış yok hep bu dümdüz. Bizle mi kapışacaksın yer mi birlik? Doğru yanlış her şeyden endik. Kendimiz yok ama herkes efendi. Bu yarış koş pişler bilendi. Zor yol çok ama bizler direndik.
Düştü o da.
Diyemem ben size kanka manka.
Düştü o da.
Hatunu ses fena sanki manga. Rap benim için oyun sanki FIFA. İninden aşağı tatbikat var. Viski vodka bir de Red Bull. İçtim içtim oldum sanki Deadpool. Bahane arama kovala keş bul. Yok ki şansın yapacaksın işte mecbur. Duyanlar diyor ki bu neyin nesi? Hep prime dönemim sanarsın Messi. Kapışma benimle ederim rezil. Bitirip işini atarım kesin. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi gece gece uçtuk harbiden. Aynen. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi gece gece uçtuk harbiden. Aynen. İşimiz bu. Kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özlem. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Baslan gaza.
Down mı? Down mı?